Biz konuşuyoruz, aramızdan bir ila iki kişi ağlamaya başladı. Ercan odaya girdi, birden gülmeye başladı, nasıl korktunuz ama diye. Biz de o an şaka yaptı zannettik ve anda ağladı. Hıçkıra hıçkıra çok fena, çocuğa su getirdik, içti ve anda kustu. Ama simsiyah sanki. Zift içmiş gibiydi. Daha sonra bize bakarak ve çok garip ses tonuyla kaçın dedi. Gökhan hemen annesini aradı. Ben ve Furkan üçümüz Ercan'a vurmaya başladık. Ercan tuttu. Nasıl sıktığını anlamadım, ölecektim sanki. 10 tane adam dizin önüne yine zorlanmadan döverdi. Her neyse biz evden kaçtık. Gökhan evi terk edemedi, çocuk orada kaldı Ercan'la. Ertesi sabah hep beraber toplandık, ilk önce Ercan'lara uğradık. Annesi hiç gelmedi dedi, polisi aradık, çocuk kayıp. Daha sonra Gökhan'a uğradık, çocuğun sırtı bıçakla kesilmiş sanki. O günden bu yana Ercan kayıp. Gökhansa kekeme oldu. Bu anlattığım olay 2006'ya aittir. Tamamen gerçek olaydır, isterseniz 2006 yılının gazetelerinde haberleri de bulabilirsiniz.